Merhaba arkadaşlar, bugün kış, kaçış, oda, kaçış odası gibi bir oyun oynuyoruz. Çevrim dışı olduğu için bu oyunu indirdim. Güzel görünüyordu. Odalardan kaçacağız. Ee, böyle başladık galiba. Anahtara dokundum, başladım. Bunu da aklıma şeyden geldi. Esle oynamıştı bunun benzer bir oyun. Aklıma geldi. Bunu alıp e, koşarken tuzu dumana katar, kızdırırsan çifte atar, yavrusu tay ararken yerlerini sallar.
Çok değişik bir
Efe de öyle diyor. Ha, bu at.
böyle atamıyorum.
Tamam. Seviye e, tamamlandı. on para verdi. Yanında bu arada Efe var ama Efe oyunda değil. O Red Ball oynuyor. Onda videosunu çekecek galiba. Şu an uygulaması yok.
Yapacak galiba.
Ee, çekmecelerde bir şey mi var? Alabiliyorum. Heh, tamam. otuz yedi yirmi dört. Bu çekmecelerde başka bir şey yok. otuz yedi yirmi dört. İlk bölümler kolaymış ya. Ama arkadaşlar bu videoyu eğer sıkılıyorsanız bunu izlerken kusura bakmayın yani. Bu videoluk böyle olacak.
Evet.
Boş. Burada hiçbir şey yapamıyorum.
Hoppa.
Şu
Ha.
şu an ne yaptığımı gösteremiyorum ya size. Ondan sıkı, birazcık sıkılıyor olabilirsiniz.
Bu bunlar çok
Lambaları açıp kapatıyorum. Şu bibloyu elliyorum. Çekiç var ha. Çekici buldum. Dur. Şimdi bununla tabii ki bunu kırıp kasanın anahtarını götüreceğim. Kapı değil bu. İçinden bunlar çıktı. Ha, dişlileri doğru sıraya mı sokmam gerekiyor benim şimdi? Ama, ama bu dişliler hareket etmiyor. Nasıl olacak? Arkadaşlar bu biraz sıkıntılı bir oyun yalnız ha. Ben size diyeyim. Eğer oynayacaksanız böyle birazcık zor oynarsınız. Eğer bu bir zeka oyunu aslında ya.
Zeka mı?
Evet, Efe de yanında diyorum ya arkadaşlar, o yüzden. Bir yeniden başlat yapacağım. Umarım ilk bölümden başlatmaz bize. Bu arada videolar bundan sonra kısa olur ya, bu videolardan çekersem.
Al işte.
Efe de ses verip duruyor ya.
Ama ya ipucu kullanmak istemiyorum. İpucu hile gibi bir şey oluyor. Acaba şuraya e, önce şunu çeksem. Bu burada dursa. Şu şöyle. Bu da böyle. Şu an iki dişlim daha olsaymış kurtarırmışım, biliyor musunuz?
Her şeyi geçiyor mu?
Efe'nin oyunu biraz kolay galiba. Her şeyi geçiyorum dediğine göre.
Huhu.
Ee, peki şu... Ya şu an bir dişlim olsa kurtarıyor mu? Aynen. Arkadaşlar bir kere kullanıyorum şunu.
Hayır.
Ne alaka? Ha, arkadaşlar gördünüz, videoyu dondurup yapalım.
Neden?
Size bu oyunu tavsiye ederim eğer zeka geliştirmek istiyorsanız. Ben hem eğleniyorum şu an hem de zekamı geliştiriyorum biraz. Hayır diyeceğiz buna. Bak kesin şu makinede bir şey var ama onu alamıyorum şu an. Bant. Orayı bantlıyor. E.
Aha.
L harfi oluştu. Şu an her tarafa basıyorum biliyor musunuz? Heh. Ee, tüm kareleri tek bir satırla do- doldurun. Hayır. Nasıl ya? Anlamıyorum ki şu an. Şu an tüm tuşlara basıyorum. Bir daha bir yeniden başlatabilir miyim?
Allah yandı.
Efe ses çıkarma lütfen. Efe arada bir hani oyunla Allah yandım falan diyor da. Tamam, bunu anladım artık. Bandı alıp oraya götürdüğümüzde öyle oluyor. Aa, anladım. Galiba anladım. <clears throat> Bunu böyle yapıyoruz, tamam mı? Gene olmadı ya. Ee, böyle tek dokunuşta hepsini tüm kareleri boyamam gerekebilir. Gibi bir şey. Ama makinede olduğunu tahmin etmiştim bir şeyler. Yok, L harfini mi çizeceğim aynen.
Tekrar deneyin dedi. Neden öyle bir şey dedi? Süre falan mı vardı acaba? Ya da ben yapamadım. Aa, bunun şeyi de var arkadaşlar. Güç, enerji şeysi de var. Hayır.
Dünyayı kurtar mısın?
He. Hmm. Üf, bu ne biçim bir şey ya. Arkadaşlar bu video on dakikadan uzun sürmez. Bu bölümde geçip bitirelim o zaman. Hatta on dakika bile olmayabilir. L şeklinde mi gitmem gerekirdi? En son anladık mantığını arkadaşlar. Siz anladınız galiba mantığı. Böyle tüm kareleri tek dokunuşta bitirmek zorundasınız.
Ben de bakacağım.
Ya Efe git yanımdan. Ne olur. Efe de ben de bakacağım diyordu arkadaşlar. Şu an böyle tek dokunuş şeyi olduğu için. Şu an var ya nasıl sıkıntıda olduğumu kimse bilemez. Ee, buradan sonra ne yapacağım? Paramı sıfırladım. Ama level geçtim. Ee, güzel oldu. Bu on lira verdi ama enerji vermiyor. Enerji de on dakikada bir de olduğu için.
Çok güzel.
Efe de yanında çok güzel diyor. Bunun da videosunu Efe çekebilir ve tekte buldum. Ee, bunu böyle ne yapacağım? Ben şu an var ya. Bu arada dışarıdan anneannemin sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Ha, bunu böyle yakacağım. Anladım, o çakmak gibi bir şeymiş. Kasayı patlattım. Ee, elemanları doğru yere koy. Ee, yok. E, aynı elemanlarıymış. Tamam. Of, bu çok zor. Gibi. Yo, aslında o kadar zor değilmiş.
İşte bu kadar. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum.
Hmm.
Yalnız on dakika olunca geç bırakacağım demiştim ama on dakika oldu. Ama şu an şey, iki level daha oynayabilirim galiba. Gene bir patlamalı olay olacak galiba. Ha bu. Çizgileri çözmek için noktaları sürükleyin. Ay eziyet bu. Arkadaşlar ben bu leveli nasıl geçerim? Bu oyunu herkese tavsiye ederim. Kanser olmak isteyenler oynasın. İzlerken kanser oldum diyenler kanser yazsın. Bakın burayı bence ileriye sarın biraz. Ya da sarmayın. Nasıl çözdüğümü görün. Çözemeyeceğim ya da. Şu an var ya, eğer enerjimin gitmeyeceğini bilsem ya da yeniden başlatırım da. Ya yirmi liram var. Hayır. elli lira alabilirim aslında ama. Şimdi şunu sadece şimdi bir tane boş bıraktım, tamam mı? Burayı allak bullak ettim ama biraz. Ee,
Ruhum daraldı be.
<laughs> Efe yanımda beni izliyor video çekilmeden. Harbiden ha Efe, git bakayım yanımdan, sen daha video çekilmedi. Yani video bitmedi. Video bittiğinde izlersin. Tabii kardeşim de geldi. Arkadaşlar ben bu bölümü yeniden başlatıyorum. Enerjim de bitmesini istiyorum biraz aslında. Hani video uzun olmasın. Bir enerjim kaldı.
Ben de ben ama ben neden?
Ne der diyor Ecrin neler. Kardeşim yani Ecrin.
Ece var Ece.
Onunla da çok güzel bir video çekmiştik. Yalnız Efe şu an Efe Ecrin'i kışkırtıyor git yanından falan diye. Ay şey bağır Ecrin falan diye. Onun sesini lütfen aldırış etmeyin. Tabi metro geçmese olmaz. Şimdi bunu buraya koysam, bunu şöyle bıraksam.
Ne?
Ben ne oldu?
Hı hı.
Ben ne oldu?
Olmaz.
Hmm. Ne?
Ada.
Allah.
Bunu böyle. Allah'ım hadi. Hadi oluyor mu? Arkadaşlar burada ıı, yorum atan herkesin yorumuna kalp atıyorum. Ee, bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın kalp almak istiyorsanız. O zaman bir sonraki videoda görüşelim ama bu, bu oyunda görüşmeyelim. Ben bunu belki video sonunda biraz daha denerim. Ya da denemem, bilmiyorum. O zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ne yaptım ben? Ne bileyim. Bye bye.